İleri vereceksiniz.
Geleceğin Meslekleri İstihdam Oluşturma Projesi de Avrupa Birliği tarafından fonlanan bir proje. yedi başlıkta günümüzdeki gelişime göre oluşan bazı branşlarda kurslara başlamış bulunuyoruz. Bu kurslarımız devam edecek. Bu projeyle kadınların iş gücüne katılımı oranının yükseltilmesi de amaçlanmakta.
Eğitimimiz güzeldi ve uygulamalı kısma geçildi. Yani hazır gibiyiz kullanmaya. <laughs>
Eğitim veren hocalarımıza da teşekkür ediyorum.
Çok memnunum. Tahmin ediyorum ki biz sahaya indiğimiz zaman çok işimize yarayacak.
Eğitimimiz güzeldi, gayet iyi. Güzel hocalarımızdan eğitimimizi aldık.
Teşekkür ediyoruz buradan tüm bu imkanı sağlayan herkese.
Katılımcılar e, bu eğitimin sonunda e, herhangi bir web sitesi yaptırdıktan sonra e, aslında e, bu web sitesinin Google'da nasıl önde çıkacağını, sosyal medyasının nasıl önde çıkacağını, bu ürünü nasıl pazarlayacağını, hedef kitle nasıl belirlenir, hedef kitlem kimdir, bunlara yönelik bilgilere sahip oluyorlar.
Kaliteli şeyler yapabilmek adına doğru bilgiyi öğrenmeye geldim.